Mavi Vatan'ın stratejik bir parçası olan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni ve aziz Kıbrıs Türk'ünü Mustafa Kayabek'in şu dizeleriyle selamlamak istiyorum. Benim iki bayrağım var. Biri ana, birisi kız. Benim iki bayrağım var. İkisinin de bağrında namusumdur ayla yıldız. Biri Anamur'da gurup, biri Girne'de şafaktır. Benim iki bayrağım var. Biri yurdumun tapusu, biri kan bedelim haktır. Biri damarlarımda kan, birisi alnımda aktır. Benim iki bayrağım var. Birisi gönül yarası, biri tükenmeyen aşktır. Biri dudaklarda dua, biri gözlerde amindir. Benim iki bayrağım var. Biri güneş kadar sıcak, biri ay gibi serindir. Biri yüreklerde sabır, biri yaştır kirpiklerde. Benim iki bayrağım var, gölgesi üstüme düşer, pırıl pırıldır göklerde. Çok kıymetli Hazirun, şu sözlerle sözlerimi tamamlamak istiyorum. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak.